Arkadaşlar biz şimdi
Bir. Daha kaçış onun yok.
hangisinde oynayacağız? Evet. Şimdi Emir yapacak önce.
Onun da.
Asaf bulmaya çalışacak. Sonra da Asaf yapacak, Emir bulmaya çalışacak.
Nerede? Oradan.
Aa, bir sıfır. Şimdi Asaf yapsın.
Hangisi? Hmm.
Bilemedim. Bir kere, bir kere hakkın var.
Aa,
<laughs> İki de buldun. Bir sıfır. Şimdi Emir yapıyor.
Hangisine? Ona. Yay.
Yok.
Atlı bir kere, bir kere, bir kere.
Bir kere. Evet Asaf bir kere.
Ona, ona.
Şimdi sen yapıyorsun Asaf.
Ona.
Beşte biter.
Hangisi? Ay.
<laughs> Sen açmayacaksın.
Ye.
<laughs> Emir açacaktı. Koy. Bağırmıyoruz ama lütfen. Şimdi yap Asaf bakayım. Karıştır fincanını.
Tamam.
Aa, bildi, bir bir.
Senin de.
Evet, şimdi Emir yapacak.
Bir de. Açma.
Hiç karıştırmadın, tabii ki de bilir.
Vay.
<laughs>
Sen sen de.
İki bir.
Bye. Açacaksın.
Sen açmayacaksın, evet, karıştır.
Hangisi? Onda.
Evet, iki iki.
Bir de.
Şimdi Emir de evet.
Hadi ya.
Karıştırın, karıştırın, karıştırın.
Esme. Bye. Bastım hatta.
Tamam, hadi yeniden yapsın. Yeniden karıştır Emir.
Esme. Anne. Anne. Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere.
Yok, iki iki.
Anne.
Asaf bir kere, bir kere, bir kere Asaf, bir kere, bir kere Asaf.
Anne, anne. Diyorum.
Asaf karıştır anneciğim.
Bak.
Sen açmayacaksın ama karıştır, karıştır, karıştır.
Bak. Yaptım açacağım.
Çevir, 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 çevir. Evet, şimdi bilsin.
Anne. Bir anne. Yok.
Aa, bilemedi.
Yok.
Ondaymış. Şimdi Emir'de sıra.
Yani evet, anne, anne.
Bak.
Anne.
Bak.
Evet, anne, anne. Anne. Anne, anne, anne. Anne.
Onda.
Ya. Anne. Bir kere, bir kere, bir kere.
Yok. Bir kere, bir kere. Bir kere, bir kere.
Hayır, bir kere.
İki iki. Hadi sen de Asaf.
Bir Da. Bir de şaka yapıyor onu.
Kötü çocuklar yapıyor onu. Hadi karıştır.
Bak dedi, bak dedi küçük çocuk galiba bak dedi.
Evet anneciğim.
Kime yapıyor? İşte.
Küstü mü? <laughs>
Go! Go! No! Su ben su su.
Su oldum. Evet Emir bil bakalım.
Go!
Kum oldum.
Go!
Bil.
Go!
Karıştırdı Asaf.
Go!
Hangisinde?
Anladım.
Dondum. Bilemedi. <laughs>
Benim. Anladım.
Dondum.
Ya.
Evet sıra Emir'de.
Bilme, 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 bilme.
Aa, Asaf küstü.
Bilme. Yeşiliyim. Yeşiliyim. Yeşiliyim.
Tamam. Hadi iki iki kimse bilemiyor mu ya?
Hangisinde?
Hangisinde Asaf?
Ondan. Bitti.
Küstü mü yine?
Ben istiyorum.
Küsmüyor. Evet Asaf göster hangisinde?
Bir tane şey yapayım mı oradan?
Emir karıştırdı, göster bakayım hangisinde?
Şunda değil, şunda.
Tamam bilemedin Asaf. İlk ötekini kaldırmıştın.
Bye.
Bilemedin. iki iki.
Bir.
Evet. Emir, Asaf sıra sende. Emir hangisinde?
Bir. Benim. Beki, beki.
Şimdi Asaf karıştıracak.
Beki, beki.
Tamam hangisinde Emir gösterecek.
Beki, beki.
Bilemedi.
Bip, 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 bip.
Evet sıra Emir'de.
Bip, bip, bip.
Ne oldu, sıkıldınız mı?
Ben sana bir sıra attım. Şu attım, öyle şu döktüm.
Ah, Asaf küsmüş. Asaf küsmüş.
Bip. Acaba varsa bu surdu. Arkadaşlar yaptım ne?
Arkadaşlar mı yapsın? Bir gün onlarla da oynarsınız.
Hı?
Hı.
Ne? Arkadaşlar.
Evet gösterin bakalım şimdi hangisinde?
Evet. Ben
Nasıl küstün ya?
Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
İkiniz de kazandınız o zaman. Çünkü iki iki bitti. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.
Ay kaldı.